Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Facebook, Twitter, Instagram ve bunun gibi birçok web sitesi ve sosyal medya uygulaması mail adresiyle sadece bir hesap açılmasına izin veriyor. Buna web sitelerini de dahil edebiliriz. Bunu aslında şu şekilde açmak mümkün ve bu yol tamamen yasal. Burada mail adresinizin bu olduğunu varsayalım. Diyelim ki bu mail adresiyle kaydoldunuz ve başka bir kayıt açmak istiyorsunuz ama yine bu mail adresiyle ve web sitesi izin vermiyor. Burada yapabileceğiniz şey Gmail'in nokta işaretini dikkate almama özelliğinden faydalanmak. Diyelim ki başına nokta koydunuz ve bu şekilde kaydoldunuz. Ve arkadaşlar daha sonra sonuna da bir nokta koydunuz. Bu şekilde de kaydoldunuz. Veya arkadaşlar başındaki noktayı sildiniz, sadece sonundaki noktayla kaydoldunuz veya aralara da birer nokta koydunuz. Bunların hepsi aslında tek bir mail adresi olmasına rağmen bir web platformuna veya bir web sitesine kayıt olurken farklı mail adresi olarak gözüküyor. Böylece herhangi bir web sitesinde aynı Gmail adresiyle onlarca hesap oluşturmak mümkün.